Değerli arkadaşlarım, bu ülkeye çok partili rejimi getirdiğimiz için, demokrasiyi getirdiğimiz için her zaman övünürüz. Ama on iki Eylül darbesi sonrasında siyaset liderlerin iki dudağı arasına kilitlendi. Oraya terk edildi. Siyasi partiler yasası değiştirildi. Liderler oturup milletvekilleri adaylarını belirlemeye başladı. Öyle olunca da yasama organı yürütme organının arka bahçesine dönüştü. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak uzun yıllardan sonra ilk kez elli beş seçim çevresinde ön seçim yapıyoruz. dokuz yüz yedi bin, yani yaklaşık bir milyon kişi sandığa gidip oyunu kullanacak. Ne demek bu? Milletvekilini milletin kendisi seçer. Kuralımız budur. Ben buradan diğer siyasi partilere de çağrı yapıyorum. Siz neden uymuyorsunuz? Neden gereğini yapmıyorsunuz? Millete güvenmiyor musunuz? Ben güveniyorum. Sonuna kadar güveniyorum. Ben de ön seçime giriyorum. Çünkü kendi ülkemde birinci sınıf demokrasi olsun istiyorum. Efendim, Türkiye'de vasat demokrasi var. Orta gelir tuzağı var. Bunları yıkıp geçeceğiz. Bu ülkenin insanı birinci sınıf demokrasiye layıktır. Bu ülkenin insanı insan hakları ihlallerini yaşamamalıdır. Bu ülkenin insanı yargı bağımsızlığını bilmeli ve tanımalıdır. Biz bunları söylüyoruz. Söylemeye devam edeceğiz. Bizim temel görevimiz demokrasiyi bu ülkeye getiren bir siyasal partinin bütün siyasi partilere örnek olması lazım. Örnek olmayı sürdürüyoruz. Bundan sonra da sürdüreceğiz. Ta ki bu ülkeye birinci sınıf demokrasi gelinceye kadar. Mücadelemiz hak mücadelesidir. Mücadelemiz halk mücadelesidir. Mücadelemiz demokrasi mücadelesidir. Mücadelemiz kadın erkek eşitliği mücadelesidir. Türkiye'nin sorunlarına kilitlenen, Türkiye'nin sorunlarını çözen, adam gibi çözen tek parti vardır. Onun adı da C H P'dir. Herkes bilsin böyle.